Merhaba sevgili gençler. Türev on ikinci video Bilgi Sarmal yayınlarından e, grafik konusuyla ilgili kaliteli sorularımız var. Onları çözeceğiz. Şimdi başlayalım. E, birinci sorumuzda fonksiyonun en geniş tanım kümesi nedir diyor. Bir fonksiyonun en geniş tanım kümesi paydayı sıfır yapan ifadeyi almamaktır. Paydayı sıfır yapan değer x eşittir beştir. beş için tanımsız olur. Çünkü sayı bölü sıfır tanımsızdır. Dolayısıyla e, böyle bir değer yoktur. E, beş için olmayacak. Tüm reel sayılar için tanımlı ama beş için tanımsızdır. Doğru cevabımız D seçeneği. Hangi tam sayı değerini alamaz? Burada da e, bu fonksiyonun tersindeki hangi ifade paydayı sıfır yapıyor? Ben bu fonksiyonun tersini bulursam bu iki, altı ile dört yer ve işaret değiştirir bunlar arkadaşlar. Tersi alırken bu şekilde düşünüyorsunuz. E, ve x eksi dört. Paydayı sıfır yapan değer x eşittir dört. O zaman dört değerini alamaz diyoruz. Veya şöyle düşünelim arkadaşlar. Fx değer dediği için yani fx dört değerini aldığında dört x eksi üç bölü x artı altı içler dışlar çarpımı yaptığımızda dört x artı yirmi dört eşittir dört x eksi üç oluyor. Ve burada dört x'ler birbirini yok ediyor ve çözüm kümesi boş çıkıyor. Demek ki dört değerini alamıyor fx. Veya x'in katsayıları şeklinde de düşünebilirsiniz sevgili gençler. Geldik dördüncü sorumuzda px polinomu fonksiyon denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi x eksenini kesen nokta x eksi bir. O zaman e, px şöyle yazabiliriz. A çarpı x artı bir. X eşittir eksi bir ve burada teğet olduğu için tam kare olacak arkadaşlar. Teğetlerde tam kare şeklinde yazıyoruz. X gördüğümüz yere sıfır yazdığımızda cevabımızın iki çıkması lazım. iki eşittir. X gördüğümüz yere sıfır yazıyoruz. A çarpı bir çarpı on altıdan buradan da A sayısı eşittir. iki bölü on altı demek bir bölü sekiz olur. O zaman Px polinomumuz eşittir. bir bölü sekiz x artı bir ve x eksi dördün karesi. Doğru cevabımız arkadaşlar D seçeneği olmuş oluyor. Peki geçiyorum arkadaşlar. Dördüncü derecede Px fonksiyonu grafiği verilmiştir. Hemen yine aynı şekilde denklemimizi kurabiliriz. Px eşittir E bakın eksi üçte kesiyor. A çarpı x artı üç diyorsunuz. Yine eksi birde kesiyor. X eksi eksi birden artı bir ve ikide geçiyor. X eksi iki ve x eksi dört. dört tane kökü var arkadaşlar. Peki ne yapacağız? Bu x gördüğümüz yere sıfır yazacağız. Sonuç üçmüş. E, üçe eşitleyeceğiz. A sayısını bulacağız. X gördüğümüz yere sıfır yazıyorum arkadaşlar. A çarpı üç, bir, eksi iki ve eksi dört. sekiz, üçler sadeleşir. A eşittir bir bölü sekiz oldu. Yani benim Px polinomum bir bölü sekiz x artı üç çarpı x artı bir x eksi iki ve x eksi dört. Buradan sevgili gençler, değerli arkadaşlar, P beşi istiyor. X gördüğümüz yere beş koyduğumda bir bölü sekiz, beş üç daha sekiz, beş bir daha altı, beşten iki çıktı üç, beşten dört çıktı bir. Gerekli sadeleşmeleri yaptığımızda on sekiz çıkar. Doğru cevabımız Denizli diyoruz. Geldik altıncı soruya. Sevgili gençler, Px polinomun çarpanlarından bunlar kalansız bölünüyorsa bunlar çarpanlarıdır. Yani x eksi bir çarpı x eksi iki Px polinomu a çarpı x eksi bir, x eksi iki ve x eksi üç şeklindedir. Diyor ki Px polinomu x ekseni kestiği noktaların absisleri de bunlardır. X eşittir bir olur. Buradan sıfıra eşitlediğimizde x eşittir iki olur. sıfıra eşitlediğimizde x eşittir üç olur. Bunları topladığımızda cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Geldik yedinci sorumuza. Burada da sevgili gençler dördüncü dereceden bir fx verilmiş. Yani fx eşittir a çarpı, bakın burada teğet ve bir tane kök var. O zaman x küp olur. Eğer burası da b noktasıysa arkadaşlar x eksi ya, ya da x artı b şeklinde yazabilirsiniz. Şimdi bu iki noktası için türev sıfırdır. İki noktasında türev sıfırdır. Alalım türevini arkadaşlar bunu. Ee, şöyle yapabiliriz. Bunu düzenleyelim. Çarpım türevi şeklinde yapmayalım. Ax üzeri dört artı A B x küp oldu. Şimdi türevini alalım bunun. X küp türevi dört A x küp artı üç A B x kare. Türevini alıp sıfıra eşitliyorum. Hangi nokta için yalnız? iki noktası için. O zaman x gördüğümüz yere iki yazacağız. sıfıra eşitleyeceğiz. F türev iki çünkü sıfırdır. Eğim burada sıfırdır. ikinin küpü sekiz, sekiz çarpı dört otuz iki a artı dört kere üç on iki A B o da eşittir sıfır diyoruz arkadaşlar. Buradan e, Eşitliğin diğer tarafına attığımızda otuz iki a eşittir eksi on iki a b ve e, a'lar sadeleşir burada. Her ikisi de dörde bölünür sekiz, dörde bölünür üç. Bunun altına getiririz. B eşittir e, eksi sekiz bölü üç. Yani e, bu x eksi b diyecektik arkadaşlar. Pardon, orada bir hata yaptık. E, kökleri x eksi biraz önceki sorularda da aynı şekilde düşünüyorduk. Hemen orayı düzeltelim arkadaşlar. E, x eksi b olacak. Dolayısıyla buradaki aradaki işaretimiz eksi olacak ve sonucumuz da artı çıkmış olacak. Hemen düzeltiyorum. X eksi b, burası eksi olacak. Şurası eksi. Buraya da artı olarak geçer. on iki a b. B eşittir sekiz bölü üç. Yani burası sekiz bölü üç. E bu uzunluğu soruyor. Uzunlukta sekiz bölü üç olur. Doğru cevap B seçeneği. Geldik buraya. Polinom fonksiyonu hangilerinin grafiği y eksenine simetriktir? Y eksenine göre simetrik olan arkadaşlar e, çift fonksiyonlar y eksenine göre simetriktir. Çift dereceli fonksiyonlar. Mesela x kare y'ye göre. Tek fonksiyonlar orijine göre. Şimdi burası x üzeri iki var ve x üzeri sıfır. Bu çift fonksiyon. O zaman e, bu soru e, px e, y eksenine göre simetrik. Yine burada derece olarak x üzeri sıfır, bunlara dikkat edeceğiz. X üzeri dört, x üzeri iki, x üzeri sıfır. Doğru. E, bu tek fonksiyondur. Tek fonksiyon e, orijine göre simetriktir arkadaşlar. Tek fonksiyonlar orijine göre simetriktir diyoruz. Yani e, D seçeneğimiz P ve Q fonksiyonları e, y eksenine göre simetriktir sevgili gençler. Geldik dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu soruda da denklemi verilmiş. Şimdi türevini aldığımızda bir noktasında sıfır ve eksi bir noktasında sıfır. Türevini alalım. O zaman f türev x eşittir üç a x kare eksi iki b x artı altı. X gördüğümüz yere bir bir yazacağız arkadaşlar. Bir de eksi bir yazacağız. X yerine bir yazdığımızda üç a eksi iki b artı altı eşittir sıfır. X gördüğümüz yere eğer eksi bir yazarsak x eksi birin karesi artı bir yine üç a oldu. Burası artı iki b artı altı eşittir sıfır. İki bilinmeyenli denklemlerde e, buradan e, a ve b'yi bulabiliriz arkadaşlar. Hemen e, taraf tarafa topladığımızda altı a artı on iki eşittir sıfırdan a eşittir eksi iki çıkar. A gördüğümüz yere eksi iki yazdığımızda b'de e, eksi altı artı altı b'de sıfır çıkar arkadaşlar. O zaman benim fonksiyonum şu oldu. Fx eşittir e, eksi iki x küp B sıfırdı artı altı x oldu. Ee, evet sevgili gençler, şimdi ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. bir yerine yazdığımızda f bir kaç çıkıyor? biri yazdığımızda dört çıkar. O zaman k değerimiz dört. Peki f eksi bir kaçtır? X gördüğümüz yere eksi bir yazdığımızda eksi gelir. Artı iki eksi altıdan. O da eksi dört olur. Bu da eksi dört. K dört eksi eksi dörtten o zaman dokuzuncu sorumuzun cevabı sekiz olacak. Doğru cevap D seçeneği. Hemen hiç vakit kaybetmeden onuncu soruya geldik. Sevgili gençler, üçüncü dereceden bir Px polinomu tanımlanıyor. X ekseni kestiği nokta sayısı en az m. Şimdi bir grafik şöyle düşündüğümüzde üçüncü dereceden bir fonksiyon x eksenini en az bir noktada kesebilir. En az bir noktada kesecek. O zaman m sayısı birdir. En fazla n tane. Şimdi üçüncü dereceden olduğundan dolayı arkadaşlar o zaman şöyle düşünelim. Yine bir grafik çizdiğimizde üç tane kökü vardır. üç tane kökü varsa arkadaşlar şöyle bir, iki, üç noktada kesebilir en fazla. O zaman doğru cevabımız bir ile üç olur. O da C seçeneği. Evet sevgili gençler, geldik grafik türevde grafik e, son sorumuza. Umarım faydalı oluyordur. Faydalı olduysa lütfen arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, e, abone olmayı kanalıma ve takipte kalmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Gelelim on birinci sorumuzu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. E, iki tane fonksiyon verilmiş. Hemen bu, bu grafikleri çizeyim ben size. Şöyle ki bir fx fonksiyonu çiz diyoruz. Bir de gx fonksiyonu çizelim arkadaşlar. Şimdi burada e, bize ne verilmiş arkadaşlar? Şöyle ki e, hangi aralıkta verilmiş arkadaşlar? E, f bir ile iki arası. Hemen bir ile iki arasında şöyle çizelim. Şimdi f bir ile iki arasında bir değer alacak arkadaşlar. Şöyle geri alayım ben orayı. Şöyle seçeyim. bir ile iki arası. Peki yine aynı şekilde G'yi de şöyle seçebiliriz arkadaşlar. G de üç ile dört arasında değer alıyormuş. üç ile dört arasında değer alıyor. Peki. Şimdi diyor ki arkadaşlar burası f fonksiyonu bir ile iki arası sevgili gençler. bir, iki. Bu y, e, fx'i bu arada çizeceğim. X, e, burada da e, x, y, burası da üç ile dört arası arkadaşlar.
Şimdi F ve G fonksiyonlar örtendir diyor ve e, fx türevi sıfırdan küçük. Yani sıfırdan küçükse azalan bir fonksiyon. Azalan bir fonksiyonu şöyle çizebilirim sevgili gençler. Şimdi buradan bu geliyor böyle, böyle bu şekilde azalacak gidiyor. Peki gx'i nasıl çizeriz? Gx'i de şu şekilde çizeriz. Türevi e, sıfırdan büyüktür, yani artandır diyor. O zaman bunu da buradan başlıyoruz. Böyle artacak. Gx de bu şekilde çizebiliriz. Fx bu. Gx de bu arkadaşlar. E, x sonsuza giderken fx eksi gx eksi üç. Arkadaşlar fx sonsuza giderken bire yaklaşıyor. O zaman burası bir eksi. Gx ise sonsuza giderken dörde yaklaşıyor. Bakın sonsuza doğru gittiğinde dört oluyor. O zaman bir eksi dörtten eksi üç doğrudur. Geldik e, ikinci ifade. Fx artı gx eksi sonsuza giderken onu da şu şekilde izah edelim. E, fx eksi sonsuza gittiğinde arkadaşlar e, ikiye yaklaşıyor. O zaman bu iki artı gx eksi sonsuza doğru gittiğinde üçe yaklaşıyor. iki ile üçün toplamı beş. O da doğru. Şimdi fx eksi gx artan. Şimdi artan kelimesi geçiyorsa türevine bakacağız. Yani f türev eksi g türeve bakacağız. E, f türev azalandı. Negatif. Hemen şöyle bu negatif eksi g türev ise pozitiftir arkadaşlar. E, eksiyle artı eksi oldu. Eksi eksiyle topladığımızda eksiyle eksi burada eksi çıktı. Yani azalan oldu. Halbuki burada ne diyor arkadaşlar? Artandır diyor. Bu üçüncü ifade yanlış. bir ile iki doğru. Evet. Kısa süre kaldı sevgili gençler. Üniversite sınavlarına var gücümüzle çalışıyoruz. Yapabilirsiniz. Kendinize güvenin. E, takipte kalın. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.